فَلِهَذَا لَمَّا اَيْقَنُوا بِالْمَعَادِ وَالْجَزَاءِ سَهُلَ عَلَيْهِمْ فِعْلُ الطَّاعَاتِ وَتَرْكُ الْمُنْكَرَاتِ. Onlar ahirete yani me'ad, biliyorsunuz kelamın temel konularındandır. El mebde vel maad itibarıyla yaratılışın hallerinden bahseden bir ilimdir diye kelam tarif edilir ya. Mead işte ahiret. Ahiret ve cezaya kesin inandıkları zaman veyahut da bunu lima diye de okursak eğer lima eykanu bil maadi vel ceza sehula aleyhim. Onlara taatleri yerine getirmek ve münkerattan kaçınmak ne olur? Kolay gelir diye tefsir etmiş müfessirimiz. فَأَمَّا قَوْلُهُ يَظُنُّونَ أَنَّهُمْ مُلَاقُ رَبِّهِمْ. Allah Teala'nın onlar Rablerine mülaki olacaklarına inanırlar sözüne gelince. Fel muradu ya'tekidune. Buradaki zan ne ifade eder arkadaşlar? İ'tikad ifade eder. Vel arabu kad tusemma el yakine zannen ve şekke zannen. Bu ezdat kelimelerden bir tanesidir. Yani zıt anlamlı kelimelerden. Bir kelime her iki zıttı da ifade edebilir. Araplar yakini hem yakini zan diye ifade ederler hem de şekki zan diye ifade ederler. Çok ilginç bir şey yani. Hem kesin inanç ifade ediyor hem de şüphe ifade ediyor. Ne diyor Necm suresinde? فَاِنَّ الظَّنَّ لَا يُغْنِ مِنَ الْحَقِّ شَيْئًا. Zan hakikatten hiçbir şey ifade etmez derken ne yapar? Ne ifade eder Kur'an? Şekki ifade eder. Ama burada يَظُنُّونَ اَنَّهُمْ dediği zaman ne ifade eder? Kesin inancı ifade eder. Dolayısıyla burada bir ezdat kelime karşımıza çıkmış oluyor. Nadiru tesmiyetihim el zulmete sudfeten ve diyâe sudfeten. Yine aynı şekilde onlar karanlığı sudfe diye isimlendirirler. Işığı da sudfe diye isimlendirirler. Bu da yine ezdat kelimelerdendir. Mesela zan kelimesi usul ilminde de şek anlamında kullanılır. Mesela bir şöyle bilgi doğrusu düşünürsek değerli arkadaşlar, bu bilgi doğrusu %50'ye kadar, şimdi %0 noktası, şu doğrunun sol tarafındaki sıfır noktası cehildir arkadaşlar. Onun ötesi cehli mürekkeptir. Mesela bu cehil %50'ye kadar geldiğinde %50'si şek olur. %50'den sonrası Zan ifade eder. Bunun mesela %90'a kadar %90 sonrasını eğer düşünecek olursak burada zannı galiptir. Genelde bilgilerimiz zannı galip üzerine kurulur. Mesela içtihadi hükümler vesaireler. Ama artık %100 olunca ne olur? Bilgimiz ilim olur orada. Yani bu da delaleti kati olan mesela naslar ilim ifade eder. %100'dür ayetler veya işte delaleti kati olan hadisler ilim ifade eder. Böyle bir bilgi doğrusu da vardır usulde. Ve minhu kavlullahi teala ve ra'el mücrimûnen nâra fezannû ennehum muvâki'uhâ. Mücrimler cehennemi gördükleri zaman fezannû ennehum muvâki'uhâ artık kesin olarak bilmiş ve inanmışlardır ki onlar oraya ne yapacaklardır? Düşeceklerdir. Kâle Mücahid, Mücahid dedi ki kullu zannin fil Kur'ani yakinun. Kur'an'daki her zan ne anlama gelir? Yakin ifade eder şeklinde söylemiştir arkadaşlar. Tabi o herhalde Necm suresinde geçen zannı istisna tutarak diğer ayetlerde geçen bütün zanların yakin yani kesin bir inancı ifade ettiğini söylemiş oluyor. Kullu zannin fil Kur'ani yakinun. Evet, bu bir usul arkadaşlar. Bunu öğrenmek gerekir. Kur'an'da geçen her zan ne ifade eder? Yakin yani kesin inanç ifade eder. Ve an Ebil Aliye fi kavli Teala, Ebul Aliye'den yine اَلَّذ۪ينَ يَظُنُّونَ اَنَّهُمْ مُلَاقُوا رَبِّهِمْ. Onlar Rablerine kavuşacaklarına kesin inanç getirirler, iman ederler sözü. Kal, اَزَّنُّ hâhuna yakin. Zan burada yakin anlamındadır şeklinde söylemiş Ebul Aliye. Ve an İbn Cüreyc alimu ennehum mulâkû rabbihim. Onlar Rablerine kavuşacaklarını ne yapmışlardır? Bilmişlerdir. Buradaki ilim de arkadaşlar az önce söylediğim gibi artık %100 bir kanaat ifade ediyor buradaki ilim. Ke kavlihi inni zanentu enni mulâkin hisabiye. Ne demiş burada kişi? Ben inandım ki inni zanentu enni mulâkin hisabi, oradaki hisabidir. Ben kesin olarak hesabımla karşı karşıya kaldım veya kalacağım şeklinde. Hangi surede geçiyordu? İnni zanentu enni mulâkin hisabiye fehuve fî ayşetir râdiye. Evet, 30. yüzdeki surelerden bir tanesinde Yekul alimtu. Buradaki zanentu ne demektir? Alimtu demektir. Kultu. Evet, İbn Kesir diyor ki ben derim ki eski alimlerimizin ifadesiyle ben derim ki, değil mi? Ömer Nasuhi Bilmen'in kitaplarını falan açtığınız zaman bu ifadeyi görürsünüz. Ben derim ki ve fi sahihi inna Allah Teala yekulu lil abdi yevmel kıyameti. Sahih-i Buhari'de Allahu Teala bu kıyamet günü kuluna buyurur ki elem üzevvicke, elem ukrimke, elem üsekhar, sakharadan okuyalım arkadaşlar onu. Üsahhir o zaman. Elem üsahhir leke el hayla vel ibla ve ederuke ter'esu ve terba'u. Ben seni çift yaratmadım mı? Seni mükerrem kılmadım mı? Değil mi? Ve lekad kerremne beni Adem diyor da diyor ya ayet-i kerimede. Ben seni mükerrem bir varlık olarak yaratmadım mı? Senin emrine atı, deveyi vermedim mi? Ve ederuke ter'esu ve terba'u. Doğrusu bu kelimelere bakmadım arkadaşlar. Zera'e yaratmak yok. Ve bırakmak anlamında da olur. Yani seni büyüyüp gelişir vaziyette yaratmadım mı? Şeklinde bu ifadeye bakabiliriz ayrıca tabii ki. Ne yapar? Kuluna huzuruna geldiği zaman bu şekilde hitap eder. Feyekul. Kul ne cevap verir buna? Bele. Evet ya Rabbi diye bunu kabul eder. Feyekulullahu Teala, Allah Teala şöyle buyurur. Ezanentu enneke mülakiyye. Ezanente enneke mülakiyye. Sen benimle kavuşacağına inanmadın mı? Feyekul la. Kişi ne cevap verir? Hayır diye cevap verir. Feyekulullah el yevme ensake keme nesiteni. Sen beni unuttuğun gibi, bana kavuşacağın günü unuttuğun gibi bugün ben de ne yapacağım? Seni unutacağım. Evet, niye bu hadis-i şerifi zikretti? İbn Kesir buradaki zan kelimesinin yakin anlamında olduğunu ifade etmek üzere bu hadiste istişatta bulundu değerli arkadaşlar.
Ve seyeti mebsutan inde kavlihi teala nesullaha fenesiyahum. Onlar Allah'ı unuttu, Allah da onları unuttu şeklinde gelen ayet-i kerimede bu ayetin bunun tefsiri, bu ifadenin tefsiri ayrıntılı bir şekilde gelecektir diyor inşallah Teala. Evet. Belagat dersimizde geçmişti arkadaşlar. Nesullâhe fenesiyahum. Allah onları, onlar Allah'ı unuttu. Onlar da Allah da onları unuttu. Burada bir müşakele vardır. Yani ve mekeru ve mekerallah ayet-i kerimesinde olduğu gibi Allahu Teala onlara bu ifadeyle ne yapmış oluyor? Nazirede bulunmuş oluyor. Evet. Estainu bis sabri ve salah ve inneha lekebiratun illa alel khâşi'in ellezîne yazunnûne ennehum mulâkû rabbihim ve ennehum ileyhi râci'ûn. Ayet-i kerimesini İbn Kesir bu şekilde tefsir etmiş oldu değerli arkadaşlar. Evet, bir ayet-i kerime daha okuyalım. Ya beni İsrail ezkurû ni'metiyelleti en'amtu aleykum ve enni faddaltukum alel âlemin. Ey İsrailoğulları, size verdiğim nimetlerimi ve sizi alemler üstüne üstün kıldığımı hatırlayın. Yezkuruhum Teala bisalifi ni'amihi ala âbâihim ve eslâfihim. Allahu Teala onların babalarına ve geçmişlerine ihsan ettiği geçmiş nimetleri ne yapıyor? Burada hatırlatıyor. وَمَا كَانَ فَضَّلَهُمْ بِهِ مِنْ اِرْسَالِ الرُّسُلِ مِنْهُمْ. Onlardan peygamber göndermekle onları üstün kıldığı şeyleri ne yapıyor? Hatırlatıyor. Ve enzelel kütübe aleyhim. Ve bu peygamberlere kitap indirmekle onlara verdiği ihsanları hatırlatıyor. Ve alâ sâiril umam. Ve onları diğer milletlere üstün kıldığını, değil mi? Faddalehum bihi alâ sâiril umam diyelim. Min ehli zamanihim. Kendi dönemlerinden diğer milletlere onları bütün bu nimetlerle üstün kıldığını hatırlatıyor. Kema kâle Teâlâ ve lekad ihtarnâhum alâ ilmin alel âlemîn. Biz bir bilgiye göre onları ne yapmıştık? Alemlerin üzerine seçmiştik. İhtara, değil mi arkadaşlar? İhtara seçmek anlamına geliyor. Ve lekad ihtarnâhum alâ ilmin alel âlemîn.
Ve gâle Teala ve âtâkum mâ lem yu'tâ ahaden minel âlemin. Ve size alemlerden hiç kimseye vermediğimiz şeyleri veriyoruz. Verdik şeklinde yine onlara verilen nimetler anlatılıyor. Peki buradaki el alemin yahut da onların diğer milletler üzerine seçkin kılınmaları ne anlama geliyor? Kâle Ebu'l Aliye fî kavli Teala ve enni faddaltukum alel alemin. Ve enni faddaltukum alel alemin ve sizi alemlerin üzerine faziletli kıldık. Ale alemi men kâne fî zâlike zaman fe inne likulli zamanin alemen. Evet, Ebu'l Aliye burada bu anlamı bakın nasıl veriyor arkadaşlar. Buradaki zâlike zamanı uzak zaman olarak anlayalım. Yani onların zamanında olan kimselerin alemine üstün kılmıştır. Tekrar edersek fî zâlike zaman. O zamanda olan kimselerin alemine, yani o dönemde yaşayan insanların üzerine. Çünkü arkadaşlar insanlığın tarihine baktığınız zaman, hakikaten büyük medeniyetlerin tarihine baktığınız zaman şirkin, paganizmin çok köklü bir geçmişin olduğunu görüyorsunuz. Yani bütün milletlerde neredeyse paganist bir anlayış var, bir kültür var. Yani arkaik Orta Doğu medeniyetlerin hepsinde bu var. Burada muvahhid olan, tevhid üzere yaşayan işte Hazreti İbrahim'in soyundan gelen İsrailoğulları var. Allah-u Teala onları şirkten, paganizmden uzak tutmak için gayret sarf etmiş. Dolayısıyla hakikaten İsrailoğullarının içerisinde peygamberler göndermiş. Onlardan muvahhid insanlar çıkmış. Hakkı ikame eden, Allah'ın emirlerini yerine getiren din adamları hep bulunmuş. Dolayısıyla bu özelliklere dolayısıyla Allah-u Teala onları kendi dönemlerinde diğer millet ve medeniyetler üzerinde hep üstün tutmuş. Onlardan peygamberler göndermiş. İşte bunu diyor. Fe inne likulli zamanin alemen. Her bir zamanın bir alemi vardır. Ve yecibul hamlu ala hâdâ. Buradaki alemini buna hamletmek icap eder. لِأَنَّ هَذِهِ الْاُمَّةَ اَفْضَلُ مِنْهُمْ. Çünkü bu ümmet onlardan daha faziletlidir. Evet, yani Eğer İsrailoğullarının bütünüyle kıyamete kadar alemin üzerine faziletli kılındığını söylersek, bu defa Kur'an-ı Kerim'de işte لِقَوْلِ تَعَالَى كُنْتُمْ خَيْرَ اُمَّةٍ اُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ, siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz gibi ifadelerin anlaşılmasında problem ortaya çıkar. Dolayısıyla onlar kendi dönemlerinde diğer milletlere üstün olmuşlar. Ancak İslam ümmetinin Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin gönderilmesiyle onların bu hüviyetleri artık ortadan kalkmıştır. Seçilmiş ümmet ya da seçilmiş ümmet tabirini kullanmayalım da Kur'an'ın kendi ifadesiyle insanlar için çıkarılmış hayırlı ümmet, değil mi? Ya da vasat ümmet, vasat ümmet İslam ümmeti olmuştur değerli arkadaşlar. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem entum tuveffevne seb'ine ummeten. Siz yani insanlık olarak 70 ümmete ulaştınız. Entum hayruha. Bu 70 milletin en hayırlısı ve ekremuha alallah ve Allah'a karşı en değerlisi sizsiniz diye bir rivayette de, bakalım nerede geçmiş bu rivayet. Ashab-ı Sünen an Muaviye bin Hayde merfu bir hadis olarak rivayet etmişler arkadaşlar. Vel ahadith fi hâzâ ketîretun. Bu anlamda pek çok hadis-i şerif vardır. Ve kîle el muradu tefdîlun bi nev'in mâ minel fadli alâ sâirin nâs. Bazıları demişlerdir ki buradaki tafdil, yani bu insanların üstün kılınması diğer insanlara herhangi bir üstünlükleri sebebiyle binev'in mâ minel fadl dediği, yani Yahudilere ait bazı hususiyetler dolayısıyla üstün kılınmış olmalarıdır. Dolayısıyla bu o dönemde geçerli olduğu gibi şimdi de geçerlidir demek istiyor galiba. Ve la yelzem tafdiluhu mutlakan. Dolayısıyla onların her surette, her halükarda üstün olmalarını gerektirmez demiş bu görüş.
Yani bir mesela işte ticari kabiliyetleri, ekonomi yönetebilmeleri vesaire gibi bir üstünlükleri dolayısıyla, yani bütün her şeyleriyle değil de şeklinde anlamış. Yeşmulu men kablehum ve men ba'dehum Hakahu Razi, bu görüşü Fahrettin Errazi dile getirmiştir. Ve fihi nazar. Evet, ne demektir ve fihi nazar? Bu su götürür bir yorumdur. Yani bu tartışılır. Ulema eğer bir görüşe şerh koyacaksa arkadaşlar orada ne der? Fihi nazar. Değil mi? Zekeriya Güler hocamız bu ifadeyi hep böyle çevirirdi. Bu su götürür bir yorumdur şeklinde söylerdi. Evet. Dolayısıyla bunu kabul etmiyor İbn Kesir. Ayetin ifade ettiği, ayetin siyahı bu değildir diyor. Peki, vakile feddalu ala sairil umam li iştimali ummetihim alel enbiyai minhum. Onların diğer milletlere üstün kılınmaları onların ümmetlerinin peygamberler içermeleridir. Yani kendilerinden peygamberler gelmesi dolayısıyladır. Ve fihi nazar, bu da su götürür bir yorumdur. لِأَنَّ الْعَالَم۪ينَ عَامٌ, çünkü alemin lafzı genel olup yeşmulu men kablehum ve men ba'dehum minel enbiya. Kendilerinden önce de kendilerinden sonraki peygamberleri de kapsar. Fe İbrahimul Halilu kablehum. İbrahim Aleyhisselam onlardan öncedir. Yani İsrailoğullarından yüzyıllarca önce gelmiştir Hazreti İbrahim. Arada nereden baksanız 500-600 yıllık bir süre vardır. Ve huve efdalu min sair enbiyaihim, ve o onların peygamberlerinin en üstünüdür. Ve Muhammedun ba'dehum. Muhammed ise onlardan sonradır. Ve huve efdalu min cemi'il halk, ve o ise yaratılmışların en faziletlisidir. Ve seyyidu veledi Adem fid dünya vel ahire. Dünyada ve ahirette Adem oğullarının efendisidir. Yani eğer İsrailoğulları kendilerinden peygamber gelmesi dolayısıyla üstün kılınmışlarsa Yani tamam daha önceden peygamber gelmiş. Yani mesela yani onların içinden peygamber gelmiş. Davud aleyhisselam, Süleyman aleyhisselam, işte Zekeriya, Yahya, İsa aleyhisselam gibi peygamberler onların içlerinden gelmiş. Ama bununla beraber sadece onların döneminde gelmemiş peygamberler. Onlardan daha önce işte İbrahim aleyhisselam gelmiş. Sonra Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş. Dolayısıyla sadece içlerinden peygamberler gelmiş olması dolayısıyla her dönemde üstün olmaları gerekmez diyor. Ondan sonra da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelmiş diyerek bu görüşü de kabul etmiyor İbn Kesir. O zaman ne kalıyor geriye? Belki tefsirin tam metninde buna bir temas ediyor olabilir. Burada Ebul Aliye'nin görüşü kalıyor arkadaşlar. Doğru olan görüş de budur. İsrailoğulları kendi dönemlerindeki insanlara üstün kılınmışlar. Tevhidi çünkü yerine getirmişler. Her ne kadar farklı dönemlerde İsra suresinde dile getirildiği gibi fesat dönemleri yaşadılarsa da yani çoğu zaman Allah'ın emrine karşı, çoğu zaman demeyelim, Allah'ın emrine karşı geldikleri dönemler olduysa da tevhidi ayakta tutmuşlar. Bundan dolayı da üstün kılınmışlar. Ancak Mevdudi'nin de ifade ettiği gibi İslam ümmetinin ortaya çıkışıyla onların bu seçilmişlik özellikleri ortadan kalkmış, tarihi değerini yitirmiş. Artık yeryüzünde hakkı, adaleti ve tevhidi ikame edecek yeni bir toplum ortaya çıkmıştır ki bu ümmet de arkadaşlar gerçekten bu misyonun